Hüzün Sakalı ağarmış, gözlerinde hüzün dolu bir bakış. Yüzünde mazinin derin çizgileri, zihni dağınık. Dudağında bir ömrün birkaç cümlelik anısı. Ben ne kara kışlar gördüm. Ne kadar da soğuktu havalar. Dışarısı bir adam boyu kardı. Kapılardan içeriye rüzgar ve soğuk sızardı. Camlarımız da, mutfaktaki sularımız da donardı. Sobanın üstü güğümlerle, tencereyle, çaydanlıkla dolar. Kaynayan suyun düşünce çıkarttığı ses en güzel melodiden daha nameli gelirdi. Etrafı üşüyen el ve ayaklarla sarılmış soba ateş yumağı gibi kor olur. Odaları değil, ateş yürekleri ısıtırdı. Havalar soğuktu, bedenler üşürdü. Yerde sığılmayan kurulu bir sofra, kaşıklar gülücüklerle dolar taşardı. Yetmeyen ekmek, doymayan karınlar vardı. Neşe tatlı olarak sunulur, gülen yüzler hiç eksik olmazdı. Çaylar gönülde demlenmiş, ekmek güzünede pişmiştir. Acılar soğukla buz tutmuş, karşı dağların yamacında kalmıştır hasretler. Yokuştan aşağı kayarken buz tutmuş paçalar, can yaksa da eğlenmenin en güzeliydi kardeşçe dostça. Eli üşürdü, değneğini tutamaz, tütününü saramazdı kara kalpaklı çoban. Gözü hep yeni kuzulamış anne koyunundaydı. Acep üzülüyor muydu ölü doğan kuzusuna? Karlara bata çıka ağıldan çıkışını kutlarken yavru kuzular, akıllı durun dercesine gür sesiyle havlayıverirdi yaşlı karabaş. Soğuk hiç bitmez, kış hiç gitmez, bahar da hiç gelmez gibiydi. Eserdi karayel, sanki bir öfkesi vardı. Kırılırdı kapılar, yıkılırdı bacalar. Kar suyu damlardı odanın ortasına. Karı küremek, bacayı sıyırmak, yüreklere baharı fısıldamak gerekirdi. Hüzünler hep kışla gelir, acı haberler kapılar dolaşır. Eriyen kar su olur giderdi de ama hiç gideni geri getirmezdi.